Kısa bir aradan sonra tekrar merhaba. Kolonizasyon rehberimize hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki elimizde oldukça fazla değişken olduğu için illaki hatalar olacaktır. Ayrıca önümüzdeki güncellemelerde bazı bilgilerin değişebileceği bilgisini de paylaşmak isterim. Ben Galaksi rehberiniz Kambarat. Herkes yerini aldıysa haydi rehberimize başlayalım. Kolonizasyon basitçe yeni bir sistemde tesisler inşa edebilmek, onu insanlık adına sahiplenmek ve insanlığın galaksideki etki alanını genişletmek için yapılmaktadır. Yeni bir koloninin mimarı olarak adınız bu başarıdan sorumlu kişi olarak Elite Dangerous galaksisinde kalıcı olarak kaydedilmektedir. Bu sayede kolonize etmiş olduğunuz sistemlerden haftalık olarak pasif gelir elde edebilirsiniz. Bizler bu videoda dikkat etmeniz gereken bazı püf noktalara değineceğiz. Özellikle koloninizin ekonomisini neye göre inşa etmeniz gerektiği üzerinde duracağız. Kolonizasyon işlerine başlamadan önce bilmeniz gereken şeylerden biri gerçekten masif taşıma işlemleri yapacağınız gerçeğidir. Bunun için hangarınızda taşıma işleri için özelleştirilmiş Type sekiz, Type dokuz, Imperial Cutter ya da Panther Clipper gibi gemilerden en az bir tane bulunduğuna emin olmanızı öneririm. Açıklama kısmına bu gemilere ait kendi yaptığım ve sizlerin de ihtiyacına göre özelleştirebileceği birkaç build bırakıyorum. Ayrıca cebinizde bu iş için harcamaya hazır yirmi beş milyon krediniz olduğuna emin olun. Şimdi gelelim kolonizasyon işlemini nasıl başlattığımız bölümüne. Öncelikle kendimize bir kolonizasyon kontak noktası bulmamız gerekiyor. Yerleşim bulunan sistemlerin neredeyse hepsindeki istasyonlarda bu kontağı bulmanız mümkün. Bu sayede bulunduğunuz sistemin on beş light year yarı çapındaki sistemlerden birine ilk koloninizi başlatabilirsiniz. Bu arada ufak bir nokta, bubble içinde maalesef ki pek yerleşim kalmadığını söylemeliyim. O yüzden biraz açıklara gitmek gerekebiliyor. Her ne kadar basit gibi görünse de önce kolonileştireceğiniz sistem hakkında Spansh gibi siteler üzerinden bilgi edinmenizi ve içerisinde bulunan gezegen tiplerine göz gezdirmenizi öneriyorum. Bu ilerleyen aşamada ekonomiyi oluştururken bize önemli bir referans noktası olacak. İlk istasyonunuzu bu iş için harcayabileceğiniz zamanı göz önünde bulundurarak seçmenizi tavsiye ederim. Outpostlar on sekiz on dokuz bin ton ürün ile inşa edilebilirken T iki Coriolis istasyonlar altmış dokuz yetmiş beş bin ton civarında malzeme talep edebilmekte. Hele ki ben hayatsızım ve bir ay içerisinde istasyonu tamamlarım diyorsanız T üç Ocellus bir istasyonun inşası için iki yüz bin ton üzerinde ürün talep edebileceğini unutmayın. Ayrıca başlatmış olduğunuz ilk istasyon girişimini bir ay içinde tamamlamanız gerekmekte. Aksi takdirde girişiminiz başarısız olarak iptal edilecektir. Gelelim temel sorumuza. Koloni ekonomisini nasıl güçlendirir ve nasıl para kazanırız? Bu noktada ekonominizi temel olarak sisteminizdeki gök cisimlerinin tipi belirler. Bize düşen sistem ekonomisini güçlendirmek için elimizdeki gök cisimleriyle uyumlu tesisler kurmaktır. Böylece kolonimizden maksimum fayda ve gelir sağlayabiliriz. Gelin hangi tip gezegene ne tip yapılar inşa edebileceğimize Bir bakalım. Şayet bu noktaya kadar videoyu izlediyseniz bir beğeni atmayı unutmamanızı rica ediyorum. Rocky yani kayalık ve high metal content gezegenlere Industrial Hub, Refinery, Extraction Settlement, Industrial Settlement, Military Settlement, High Tech Settlement ve özel durumlarda Terraforming Settlement uygun gibi görünüyor. Bu noktada Terraforming Settlement inşa edeceğiniz gezegenlerde organik olması gerçeğini göz önünde bulundurun. Icy yani buzul gezegenlerde Extraction Hub, Industrial Hub, Refinery Hub, Military Settlement ve Industrial Settlement inşa etmemiz uygun olacaktır. Waterworld yani su dünyalarında Agriculture Hub, Terraforming Hub, Service Hub, Agricultural Settlement, Terraforming Settlement. Şahsi görüşüm su dünyaları gibi gezegenlerde terraforming ya da tarım işlerine yönelmek daha uygun olacaktır. Bu hub ve settlement ayrımını videonun ilerleyen bölümünde sizlere anlatacağım. Earth-like gezegenlerde Agricultural Hub, High-Tech Hub, Service Hub, Military Settlement, Terraforming Settlement, High-Tech Settlement inşa edilebiliyor. Metal Rich halkalara ise Refinery Hub, Extraction Hub, Industrial Settlement ve Refinery Settlement koymanız uygun olacaktır. Icy yani buzul halkalarda Extraction Hub, Refinery Hub, Industrial Settlement işinizi görecektir. Amonya dünyalarında ise High-Tech, Agriculture, Terraforming ve Turizm yapıları ekonominizi destekleyecek yapılar olacaktır. Yıldız yörüngelerine ise yıldız tiplerine göre High-Tech Hub, Military Hub, Service Hub ya da Pirate, Contraband Hub koymanız uygun olacaktır. Yıldızlar özelinde belirleyici faktör yıldızın tipi olacaktır. Buna videonun ilerleyen bölümlerinde değineceğiz. Ayrıca bir sürü settlement ve hub kelimesi duydunuz. Settlement'lar üretim tesisleri iken hub'lar bu tesislerde üretilen ürünlerin dağıtımından sorumludur. Yani sadece settlement ya da hub'lar üzerinden bir ekonomi inşa etmeniz pek mümkün değil. Üretim yaptığınız tesislerdeki ürünleri hub'lar aracılığıyla dağıtımını organize edersiniz. Böylece sistem ekonominiz çok daha sağlıklı olacaktır. Ayrıca doğru bir konuşma ile yapay zekadan da destek alabilirsiniz. Oldukça yararlı olabiliyor. Doğru gök cismine doğru yapıları inşa ederek hem koloni ekonominizi büyütebilir hem de kolonizasyon malzemelerini istasyonunuzdan temin edebilirsiniz. Bu durum sisteminiz içerisindeki ilerlemeyi hatırı sayılır biçimde hızlandıracaktır. Genel olarak yıldız tipleri de kolonimizde belirleyici faktör olabilmekte. Yıldız tiplerinin ekonomik etkileri ise tarım ve hizmet ekonomilerini M ve K tipi yıldızlar desteklerken yüksek teknoloji ve araştırma ekonomilerini G, F, A, B, O tipi yıldızlar ve kara delikler ve nötron yıldızları. Askeri ve endüstriyel ekonomileri destekleyen yıldız tipleri ise K, G, F, A, B, O tipi yıldızlar, kara delikler ve nötron yıldızları. Turizm ekonomilerini destekleyen yıldızlar ise A, B, O, kara delik ve nötron yıldızlarıdır. Burada ufak bir parantez açmak istiyorum. Ekonominizi her zaman oluşturacak olan şeyler gezegenleriniz olacaktır. Burada bahsetmiş olduğum ekonomilere yıldızların vermiş olduğu ekstra bir buff olarak düşünebilirsiniz.
Yani mesela benim elimde M tipi bir kırmızı cüce yıldızı olan bir koloni var ama ben bu koloniyi endüstri ağırlıklı olarak geliştirmek zorundayım. Neden? İçindeki gezegen tipleri bunu destekliyor. Gelelim linklerin, yani sistemimizdeki ağların önemine. Linkler koloni içerisindeki ekonomik ve stratejik ağlardır. Bu bağlantılar istasyonlar, yerleşimler ve gezegenler arasındaki ticareti, kaynak akışını ve ekonomik büyümeyi şekillendirir. Linklerin oluşumu genellikle şu faktörlere dayanır. Mesafe. İstasyonlar ve linkler arasındaki mesafe linkin gücünü belirler. Daha kısa mesafeler daha güçlü ve verimli linkler oluşturur. Ekonomik uyum. İstasyonların veya yerleşimlerin desteklediği ekonomi türleri linklerin verimliliğini arttırır. Aynı tür ekonomiler arasında kurulan linkler daha yüksek verim sağlar. Link türü. Linkler genellikle weak ve güçlü, yani strong linkler olarak sınıflandırılır. Güçlü linkler belirli koşullar altında oluşur ve daha yüksek kaynak akışı sağlar. Altyapı ve destek. İstasyonların veya yerleşimlerin altyapısı linklerin kalitesini etkiler. Daha gelişmiş altyapı daha güçlü ve sürdürülebilir linkler oluşturur. Bu faktörleri göz önünde bulundurarak linkler hem ekonomik büyümeyi hem de stratejik avantajları maksimize eder. Her istasyonun sadece bir adet güçlü linke sahip olabileceğini belirtmek isterim. Ancak weak linklerin sistem ekonominizi olumsuz etkileyeceğini zannetmeyin. Strong linkler güçlü bir tedarik zinciri için gereklidir. Ancak weak linkler ise bu güçlü linkleri besleyen kılcal damarlar olarak düşünülmelidir. Bu sayede sürdürülebilir ve zengin bir market yapısına sahip olursunuz. Ayrıca tek bir ekonomi tipine bağlı kalıp kalmayacağınız koloniniz içerisindeki gök cisim çeşitliliği ile direkt olarak ilişkilidir. Yani multi ekonomik bir yapı oluşturabilirsiniz. Önemli olan seçtiğiniz sistem sizlere ne sunuyor? Bunu iyi analiz etmeniz gerekiyor. Videomuzda bahsetmiş olduğum bilgilerin bir kısmını, özellikle ne tip gök cismine hangi tip yapılar inşa etmeniz gerektiği gibi bilgileri Discord sunucumuzda yeni bir kanal açarak sizlerle paylaşacağım. Böylece ihtiyaç anında kolaylıkla bilgi edinebileceksiniz. Discord davet linkimiz her zamanki gibi açıklama bölümünde mevcut. Ayrıca yanlış bir inşaat başlatırsanız korkmayın. İnşasından pişman olduğunuz yapıları yine yıkabilmektesiniz. Tamamlamış olduğunuz yapılar her hafta perşembe günü server bakımından sonra aktif olmaktadır. Yıktığınız tesislerde yine perşembe günleri server bakımından sonra yıkılmaktadır. Ayrıca E D Discovery programından ya da E D Market Connector ile inşaatlarınızın malzeme takibini yapabilirsiniz. Her iki uygulama içinde de Colonization sekmesi mevcut. Benim kişisel tercihim E D Discovery tarafında. Hiç değilse kağıt kalem ya da sistem haritasını kullanmaktan kurtardığını belirtmeliyim. İşte kolonizasyon ve koloni ekonomileri ile alakalı benim sizlere anlatacaklarım bu kadar. Şimdi gidip kendi koloninizi uygun şekilde inşa edebilir ve haftalık gelirinizi maksimize edebilirsiniz. Ben genelde kolonilerinde zaman geçiren birisi değilim. Ancak bu videoyu hazırlarken ben de çok şey öğrendim ve sanırım öğrendiklerimi denemek için ideal bir sistem arayışına girişeceğim. Yeni başlattığım kolonimdeki ekonomik durumu da Discord kanalımız üzerinden sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Her neyse. Umarım video sizlere bir nebze de olsa yardımcı olmuştur. Kolonizasyon ile haftalık gelirlerini arttırmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.